Bir de şunu söyleyeyim. Türkiye Cumhuriyeti ülkemizde meclis açılıyor ve burada bakın bunları artık konuşmamız gerekiyor. Ülkemizde bir yemin meclise giren milletvekilleri bir yemin ediyorlar. Ya yemin kime edilir? Bizi yaratan Allah'a yemin demek Allah'a karşı sorumluluk demektir. O zaman nasıl bir yemin metodu? Ben buradan fikir olarak bir söyleyeyim. Adalet ve doğruluk ilkelerine bağlı kalacağıma vicdanı fitratım üzere yemin ederim. Allah'a söz veriyorum. Efendim ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, peki bu ilke ve inkılapların içinde ne var? İslam hukukunu, İslam adaletini kaldırmak var. İnsan, yani adalet demek ne demek? Sadece yazdım buraya adalet. İşte senin yazdığın adalet. 3400 kilo gelen bir arabaya 100 kilo yük koydun. 100 kilo yük taşıma hakkı verdin. İşte senin adaletin bu. Bu adalet midir, zulüm müdür? İnsanlara zulüm mü? Ya olmaz böyle şeyler. Onun için bunların derhal düzelmesi lazım. Bizim fikirlerimize katılan veya katılmayan bütün insanlara saygı duyuyoruz. Yani düşünceye katılıp katılmamak Cenab-ı Hakk'ın insanlara vermiş olduğu bir özelliktir. Yani herkesi iradesiyle baş başa bırakmıştır. Allah insanlara doğru yolu tanımlar. Kabul eden kendine, kabul etmeyen de kendine. Bugün yeryüzünde bakın din anlayışları var. İslam anlayışı var. Ama bunların hepsi çelişkili. Yani burada kendi herkes bulunduğu yerin doğru olduğunu iddia edebilir. Doğru olduğuna inanır veya inanmaz, işte öyle bulunduğu yerde gidiyor. Ama öyle değil. Din demek Cenab-ı Allah'ı temsil etmek demektir. Allah'ın temsili ne demektir? Dost doğru demektir. Onda yanlışlık olmaz zerre kadar. Demek ki biz Kur'an'ı ne kadar güzel anlarsak o kadar doğru işler yaparız, o kadar yanlış yapmayız. Bugün yeryüzündeki var olan bu zulüm insanların Kur'an'dan ne derece uzaklaştığını gösteriyor. Bunun içinde birisi kalkıp ben İslam alimiyim, oyum, ya İslam alimliği lan insanları bir yere taşımanıza gerek yok. Belki bunu iyi niyetle de yapsam bile insanları İslam hukukunun yeryüzüne adil ve adalet oluşturmasına engel teşkil ediyor. İslam'ı sembolize ederek efendim hac olarak insanlar Arabistan'a gidip geliyorlar.
Hac bütün insanlara manada, şekilde demiyorum, batında eşit mesafede, eşit uzaklıktadır. Birisi bir santim ileri, bir santim geri değildir. Ama bu şekillendirdiğimiz zaman dünyanın bir ucundaki insan kilometrelerce yol gidiyor, bir ucu gitmiyor. Ya şekil, yani oraya gidelim Peygamberimiz görüyor. Peygamberimiz burada Kur'an-ı Kerim'in kendisi. Onu ne kadar güzel anlarsak o kadar Peygamberimizi tanımış olacağız. Bizim Resulümüz Kur'an-ı Kerim'in kendisidir. O bize doğru yol üzere Allah'a ulaştıran bir rehberdir. Onu ne kadar güzel anlarsak o kadar gideriz. Ama bugün Kur'an'ı tarihe yorumlayanlar, maddiye yorumlayanlar, insanları İslam'a götürürüm derken İslam'dan götürdüler. Tersine uzaklaştırdılar. Yaklaştırma yerine uzaklaştırıldı. Bunu bilinçli olarak yapanlar oldu. İyi niyetiyle beraber anlamadan yapanlar oldu. Öyle bir seviyeye geldik ki dünyada fikir karanlığındayız. İslam'dan zerre kadar bir şey gördüğümüz yok. Sadece onun kalıntıları işte örtünmek, ayağı edep. Ya bugünkü siyasi anlayışlarda yani bir siyaset o bir şey. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi bir siyaseti var veyahut da ona benzer başka. Muhalefet yapmak tabii ki siyasi partilerin doğal görevi, muhalefet yapar. Niye muhalefeti? Bir partinin yapmış olduğu yanlışı gördüğü zaman ona ya kardeşim burada halk anlatacak, bak bu adam bunu yapıyor ama yanlış yapıyor ya. Bak bu doğrusu budur demesi gerekirken CHP'nin muhalefetini biz görüyoruz veya benzerlerinin veyahut da başka medya kurumlarının sadece siyaset muhalefet yapmıyor. Belirli muhalefetler var. Neymiş? Başörtüsüne muhalefet, başka inanca muhalefet, dine muhalefet, köprü yapılıyor muhalefet, yol yapılıyor muhalefet. Ya siz bu ülkenin, bu insanlara refahı mı taşımak istiyorsunuz, refahtan uzaklaştırmak istiyorsunuz? Ya ben hayret ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi gene %20-25 potansiyeli var. Bir şey demiyorum, olabilir insanların takdiri. Ya bunların yapmış olduğu muhalefet nedir? Neye muhalefet yapılıyor? Bu ülkede ne kadar hizmet yapılıyorsa onun tersine muhalefet yapıyorlar. Böyle bir anlayış olur mu ya? Tabii ki AK Parti'de çok büyük yanlışlar yapıyor. Ama onun yanlışlarını eleştiren olmuyor ha. Yani AK Parti'nin ya AK Parti demiş ki kardeşim sen madem ki İslami düşüncesisin, bu ülkede haramlara ruhsat veriliyor, kumarhanelere ruhsat verilmiş, insanlar birbirinin sırtından geçiniyor. Efendim kadın pazarlarına ruhsat verin bunları. Bak oraya bir tane muhalefet yapan yok. Oraya. O hatlara bir tane AK Parti'ye karşı muhalefet yapan yok. Ama AK Parti işte İstanbul'da şu proje bu proje dediği zaman hemen onlara muhalefet, inanca muhalefet, başörtüsüne muhalefet veya benzer şekillere muhalefet. Ya olumlu işlere muhalefet, olumsuzlara ses yok. Onun için dünyanın tamamında da böyle gerçekleri olduğu gibi konuşacağız. İnsanlar aklını kullansın, mantığını kullansın.
İnsanlar Doğuş ve Aydınlık Partisi önümüzdeki seçimlerde iktidara gelecektir. Gelecektir. Sen gelmesen biri gelecek, biri gelecek, bir şey olacak. Şimdi buradan da şunu söyleyeyim. Geçtiğimiz haftaki programımızı izleyen bir kardeşimiz işte bizim bu düşüncelerimize katkıda bulunmak üzere bize 50 bin liralık bir sponsorluk sözü verdi. İnşallah sözünü yerine getirir. Ümit ediyoruz. Sözünü verdi. Kaskar TV aracılığıyla işte bize telefon geldi. Biz de bunları söyledik. Bu sponsorlukların zaten bir siyasi partinin oluşması, işte görüyorsunuz hazineden partilere ne kadar trilyon dolar paralar çıkıyor da bunlar kendilerini tanıtıyorlar. Ya demek ki böyle güzel bir düşüncenin insanlara aydınlatan hem dünyada hem manada hem maddede insanları huzura, saadete taşıyacak olan bir düşüncenin yanına para ne ki ya? Kim bunu düşünüyor? Böyle bir şey olur mu buna? Ya ne yapacağım parayı arkadaşım? Ya şuraya bakın, ben bazı şeyleri bazı şeylere benzetiyorum da. Şimdi kusura bakmayın da yani insanları benzetme açısından değil ama bir gerçeklerin de şeyini. Bir köpek olsa öyle önüne bir küle et atsan yesin diye. Ya ondan desen ki ya ondan çok attım ona işte biraz keseyim de alayım kenarından desem onu daha vermez sana. Gidip alamazsın. Seni parçalar. Çünkü verdin ya ciddi. Ya Allah bu insanlara kainatta her şeyi veriyor da bu insanlar ya kusura bakmayın da ya Allah bunları verdi size de siz de Allah'ın sizin ihtiyacı yok ama imtihan oluyor insanlar. Allah'ın rızasını kazanmak için. Allah'ın verdiğinden ne olacak? İşte buyurun camiye yardım ediyorsun. Camiler yapılıyor. Ya yapılsın bir şey demiyorum da arkadaşım. Bu ülkeye huzuru, saadeti ve adaleti götürmüyor bunlar ya. Camiler, çizgiler, bu şekil olan mabetler insanlığa huzuru ve saadeti getirmiyor. Tam tersi insanları daha çok huzur ve saadet ve adaletten uzaklaştırıyor. Çünkü bir şeyde dünyayı temiz kalpli insanlar yönetmedikçe dünyada adalet olmaz. Sen temiz kalpli bir insan gitmişsin camide oturmuşsun aşağı namaz kılıyorsun. Ben Allah'a ibadet ediyorum. O kafirin Allah belasını versin diyorsun. Sen oturmuşsun aşağı Allah onun belasını verecek. Sen bir mücadele edeceksin. Kalkacaksın ayağa onun karşısına. Bak bugün dünyanın diğer ülkelerinde, bugün Suriye'de insanlar can veriyor. Niye?
Bak oğlum insanlar, biz demiyoruz ki bizimle beraber gelene karşı savaşı tüfeği eline alsın. Bak ne kadar basit insanlara Cenab-ı Hak şey tanımış, hak tanımış. Bizim elimizde kalemimiz, düşüncemiz var kardeşim. Siyasi alanda Doğuş ve Aydınlık Partisi'ni kurduk. Gelip bu saflarda yer alacaksınız. Ya ne olacak? Seçimlere gireceğiz. Halk bize destek olursa iktidar olacak. Destek olmasa gidip evimizde oturacağız aşağı. Bu kadar basit. Ama bu düşünceye destek olmayan halk, destek olmayan insan, böyle bir düşünceye, yani ben adalet istiyorum, ben huzur istiyorum diyen bir insanın burada olmaması, dünyaya huzurun geleceğine ya ben inanamıyorum. Ya bu kadar büyük atmasyon şeyler olur mu? Bakın, büyük Allah'tır ve büyük doğrudur. Biz doğru yolda yürüdük mü o kendiliğinden oluşur. Bak şu televizyonu, bilgisayarı yapan ilimdir. Onun mükemliğine ve versiyonlarına insan aklı ermez. İlim orada onu bir noktaya götürüyor. Yani onu yapan insan büyük bir insan olsa olduğunu, yani büyüklüğünden dolayı değil, o ilim meselesidir. Birisi yapmış o seviyede, geliştirmiş, diğeri yapmış, diğeri yapmış. Bak bunlar ilimdir, büyük olan ilimdir. Şimdi tonlarca yükü bir uçak havalara kaldırırken o uçağı ilim yapmıştır. Büyük olan o insan değil, o insandaki ilimdir. Yani burada dünyaya huzuru ve saadeti götürecek olan doğru düşüncedir. O düşünce tahakkuk ettiği zaman, ki etti, Kur'an doğru yorumuyla bütünleşerek insanlara soruluyor. Bizim anlamadığımız, yanıldığımız noktalar varsa bütün insanlar hep beraber bütünleşeceğiz, müzakereler edeceğiz. Dünyaya gerçek adalet nasıl huzur ve saadet oldu? Herkes fikrini ortaya koyacak. Orada bir müzakere yapılacak. En doğru da karar kılınacak. Ama bunları yapamazsın. Nasıl yapamazsın? Sen dünyada süper güç olacaksın bir sefer. Dünya menfaatperest düşünceyi alt edeceksin. Bugün dünyada adam bir şey üretiyor, bir şey icat ediyor diyelim. Çok önemli bir şey. Ama onun icat ettiği bir şey diğer insanların menfaatine dokunuyor ise o insan katlediliyor. O insan diyor ki ben şunu, çıkıyor medyaya orada diyor ki ben böyle bir şey yaptım diyor arkadaş. Bir bakıyorsun ki gerçekse hakikaten dünyayı yer yerine bakıyorsun adam kayboluyor. Adam kimler? Menfaatperestler. Bunlar çok oldular. Yoksa dünyada bu tip olumlu insanları çok kolay harcarlar. Belki de bizi harcamak da ister insanlar. Ama sen bir yere, bir noktaya gerçekleri, yani rizikoyu, harcanmayı, ölmeyi, kalmayı göz önüne almayan insanlar adım atamazlar, bir şey de yapamazlar zaten.
Öyle de olmaz hocam.
Kendisi pısırık gibi demeyeyim, muannatın tekidir. Bir bilgisi yok, fikri yok. Hiçbir düşüncesi yok.
Hiçbir fikri yok. Bir varsayımı bile yok. İki tane bir yerden bir şey okumuş, onlarca insan eleştirmeye kalkar. Bizi eleştirebilecek veya insan akıl, mantık, bilimsel ve evrensel bir fikir ortaya koyacaksın. Bir fikrin varlığında onu çürüten bir fikir olmadıkça o düşünce doğrudur. Doğru kabul edilir en azından. Yani bir teori, bir düşünce ortaya atılır. Onu çürütecek bir düşünce olmadığı sürece, yok yani diskalifiye edecek bir düşünce tahakkuk etmediği sürece o düşünce kendini yüksekte yer bulmuştur. Şimdi biz bu düşüncemizde buradayız. Eğer bunu, bu düşüncenin bizim inancımız ve iddiamız, bu iddiamızı diskalifiye edecek, ya bu toplumu ve insanları kandırmanıza. Kandırma demek, inandırma demektir. Bir şeyin doğru olduğunu izah etmek demektir. Esas aldatma demek. Yani okus pokus yapma demek. Eğer bizim düşüncemizde bir okus pokus sihirbazlık varsa çıkar birisi, arkadaş o öyle değil de böyledir der. O zaman bizim düşüncemizde ne olur? Diskalifiye olur. Bunu da topluma anlatırsın, insanlar anlatır. Biz doğruyu anlatmaya çalışıyoruz tabii ki. Her şeyden öyle halisane, temiz kalpli, dost doğru bir insan burada insanlar ediyor. Yaşadığımız hayat ortada, insanlarla diyalogumuz ortada, yapmış olduğumuz ticaret ortada, alımız verimiz ortada. Bu demek değil ki topluma ve piyasaya paramız, borcumuz olmuyor. Oluyor ama bizde parası olan insanlar biliyor ki bu insan borcuna sahip, bunu biliyor yani. Ha, çek veriyoruz, veremiyoruz, bir müddet sonra ödüyoruz, oradan alıyoruz, buradan geliyoruz. Şu bu ayrı ama bir insan her şeyden önce doğruluk hazinedir. Sonsuz hazinedir doğruluk. Çünkü bakın doğru ilimdir. Dünyadaki bütün versiyonları, her şeyleri ilim yapmıştır. Nedir o? Büyük bir hazinedir. Bak o ilim maddeye dönüşüyor. Ev oluyor, araba oluyor, uçak oluyor, işte bilgisayar oluyor, telefon oluyor. Çünkü o ilimdir. Bak nedir? Hazine. Ancak güven de sermayedir. Bir güvenli insan varsa ortada, ya bu insana güvenilir. Güvenli insan demek var. Öyle bir güvenli olması gerekiyor ki insanların. Her şeyi ona güvenebileceksin. Hakikaten yani namus kimseye güvenemez tabii ki ama böyle bir şey olmaz da yani velev ki elbette ona o sıfattaki insanlar da doğru insanlar, gerçek insanlar. Kimsenin yan gözle bakmayan. Allah insanlara meşru bir yol çizmiştir. Evlenme demiştir. İşte hak, meşru yollar. Her şey Allah insanları yaratmış. Verdiğinin karşılığında vermiştir. Sen acıkıyorsun, Allah rızık yaratmış. Bak sana acıkma vermiş, rızık da vermiş. Gidiyorsun pazardan ekmeğini, tarladan nimetlerini alıyorsun, bak yiyorsun. Ama bunu diyor Allah alırken, yerken alın terinle kazan da ye diyor. Başkasının hakkına tecavüz et. Oradan alma diyor. Yani olay bu. Ama bugün insanlar Servet sahibi olsun da hak hukuk tanımaz. Nereden gelir? Gelsin de nasıl gelirse. Birçok insan böyle. Menfaatperest düşünce bu. Oysa bakın bu yanlış. Böyle olduğu zaman dağdaki hayvanlara benziyoruz. Biz hayvan değiliz. Biz insanız. Biz oturacağız, konuşacağız. Her şeyi en güzel şekilde aramızda güçsüz olan insanlara yardımlaşma şeyi. İşte AK Parti döneminde bunlar acizane biraz gündeme geldiler. Neden? Yine de bir İslami düşüncenin varlığıdır. AK Parti önderliğinde gelen İslami düşüncenin topluma ve insanlığa çok büyük faydası oldu. Ama bundan sonra buradan ötesi Doğuş ve Aydınlık Partisi saflarında gelişecek. AK Partisi'nin varlığı Doğuş ve Aydınlık Partisi'nin önündeki bazı engelleri, barikatları kaldırma vesilesini Cenab-ı Hak tahakkuk etmiştir. Bu bu şekildedir. Şimdi insanlar Doğuş ve Aydınlık Partisi'ni anlasın, buralarda gelsinler. İl ve ilçe teşkilatları. Buna herkes sahip. Ya, Refah Parti camiasına sesleniyorum şuradan. Siz İslam'ı temsil eden ve İslam için mücadele veren bir grup olduğunuza inanıyoruz. Ancak eğer gerçekten gerçekten siz hakikaten İslam'ı bir düşünceyle var iseniz, İslami düşünce Doğuş ve Aydınlık Partisi'nde bütün İslami düşüncelerin bütünleşeceği yerdir. Bugün AK Partisi, Refah Partisi'nin, Saadet Partisi'nin lideri Kamal Ak'tır. Kendisine çok saygı ve sevgilerimizi arz ediyoruz. Ancak şimdi yani topluma da soruyorum, kendisine de bütün dünyada İslam birliğini oluşturabilecek bir düşünceye, yani bütün İslam'ı bütünleştirebilecek, bunları Refah Partisi'nde bütünleştirecek ve bir düşüncede olduğuna inanıyorum. İnanıyorsa bu düşüncesini izah etsin, biz de oraya koşalım. Ama biz inanıyoruz, inancımız doğrultusunda düşüncelerimizi izah ediyoruz. Refah Partisi'nin yapması gereken şudur. Ama bunu hazmetmekte zorlanıyor. Hazmedeceksin. Etmek zorundasın. Gerçek İslami düşüncedeysen Refah Partisi, Doğuş ve Aydınlık Partisi'nde sade Refah değil, Büyük Birlik Partisi. İslami düşüncede dünyaya gerçekten huzuru ve adaleti hakim kılmak istiyorum, onun için mücadele ediyorum diyen insanların Doğuş ve Aydınlık Partisi'nin saflarında yer almaları gerekiyor. Biz buradan çağrıda bulunuyoruz. Tercih insanların, takdir Cenab-ı Hakk'ındır. Biz düşüncelerimizi izah ediyoruz ama şunu iyi bilesiniz ki biz bir şey, yani geleceğe <laughs> Doğru bazı şeyler biliyorsunuz, Peygamberimiz 1400 yıl önceden izah edilen bazı noktalar geleceğe dönük bilgilerin sunuluşudur. Bu geleceğe dönük bilgilerin sunuluşu Kur'an'da manadan elde edilmiştir. İşte bizim Kur'an'da manadan elde ettiğimiz bazı şeyler var. İleriki programlarda çok açıkladık. Yine de söyleyeyim. İnsanlık tarihi 6000 yıldır. Kur'an'da ilgili ayetler yazdığımız kitaplarda, internet sitelerimizde var. İnşallah bir programımızı da sadece kitabımızda manaya dönük olan, işte kıyamet saati 19 bilgisi, 19 mucizesini ve onunla ilgili bilgileri, Kur'an'da batına olan bilgilerimizi yazmış olduğumuz kitaptan insanlara anlatalım. 6000 yıllık insanlık tarihinin tamamı ve bölüm bölüm olan şeyleri Kur'an'da ayetten mana, her şey bir hesap üzeridir diyor ya Cenab-ı Hak. Madde alemi de bir hesap üzeridir, mana alemi de bir hesap üzeridir. İşte biz bu hesap üzerinden önümüzü manadan görerek diyoruz ki insanlara önümüzdeki 3 yıl, 3 gün seçimlere kadar bütün insanlığın bu noktayı iyi görsün. Önümüzdeki seçimlerde Doğuş ve Aydınlık Partisi'nin iktidara geleceğine, iktidarda olacağına, Doğuş ve Aydınlık düşüncesinin dünyada, bütün dünyadaki dinleri, dinler içi mezhep anlayışlarını, yani önümüzde 10 yıl aydınlık dönemi olacaktır. Bizim Kur'an'da ve manadan anladığımız şekilde bunlar. 10 yıl aydınlanma, bu fitrat ve vicdan aydınlanması, düşünce aydınlanması olacak. 10 yıl sonra da bir 10 yıl saadet dönemi. Yani dünyanın tamamında huzurun, sükunetin sağlanacağı, kimsenin kimseye zarar veremeyeceği bir dönemi dünya yaşayacak. Ve bu sürecin belli noktasında da insanlık tarihinin, 6000 yıllık insanlık tarihinin sonucuna yaklaştığımızı, bunları bir programda da kitaptaki Kur'an'ın ayette manaya, ayetleri okuyarak manaya yorumlarını izah etmeye çalışacağız. Onun için insanlar bizi güzel anlasın. Kur'an'ın batına ve manaya sunuluşu ne demektir? Allah'ın rahmetinin insanlara sunuluşudur. Onu insanların alması, algılaması. Yeryüzünde ne kadar İslami alemi varsa, ne kadar İslami profesörler varsa, bakın biz burada bir düşünce ortaya koyduk. Televizyonlar var, kanallar var, programlar var. Bizi alsınlar. Belki ben burada sizin içinizdeki soruların cevabını veremeyebilirim. Orada mail adresimiz var. İnsanlar oraya internetten kendi tasarladıkları, anladıkları ya aklına takılan soruları sorabilir. Biz onları gelecek programlarda dile getirebiliriz, anlatmaya çalışabiliriz. Ama biz istiyoruz ki İşte televizyonlarda bu kadar programlar yapılıyor, bu kadar şeyler var. Alsınlar, taşısınlar, biz gerekli cevapları verelim. Yahut da bizim programımıza gelsin birisi. Alternatif sorularını sorsun, biz cevaplandırmaya çalışalım. Bu da öyle. Biz burada çok büyük bir iddia değil mi öyle? Doğuş ve Aydınlık Partisi dünyada var olan sistemi değiştirmek üzere kurulmuş bir partidir. Var olan düşünce, yani şöyle düşünelim. Bilgisayar virüslenmiştir. Baştan sona virüs olmuştur. Çalışmaz halde. İçinden bir yerden bir yere geçemiyorsun. Dünyada insanlık da fikir olarak bir bilgisayarın tıkandığı gibi tıkanmış virüstür. Ne yapacaksın? Ne olacak şimdi? Bilgisayara format atar gibi insan hafıza ve beyinlerine format atılacak. Format ne demektir? Var olan o karmaşık düşünceleri silinecek, yeniden taze olarak. Bunu kim yapacak? Her insan kendi yapacak. İşte hani sen bilgisayarına gidip bir format alıyorsun ya, format nasıl atılır? Bir format ver, şu bilgisayarı formatlayayım diyorsun. Alıp atıyorsun. İşte düşünce, işte format. At, düşün, aklını ve mantığını kullan. Bizi takip eyle. Fikirlerimiz hakkında internette sitelerimiz var, yazdığımız kitaplar var. Talep edin, inceleyin. Gerçeklere ulaşalım. Dünyada çeşitli dinler, çeşitli dinler için mezhep anlayışları. Bu ne anlama gelir? Ben böyle inanıyorum. Tamam, o ana bir diyeceğimiz yok. Tabii ki öyle inanıyorsun. Biri ben de böyle inanıyorum. Hangisi doğru o zaman? İkisi doğru olmayacağına göre hangisi doğru? 100 tane inanç var. 1000 tane şekilleme var. Dinler var. Dinler için mezhep anlayışları. Hepsi karma karışık. Herkes kendi bulunduğu yolda. Oysa kimse doğru yolda olduğundan emin değil. Tamam, Kur'an doğru. Tevrat, Zebur, İncil ve Kur'an doğru. Doğru anlayan rehberimiz Kur'an doğru. Bak biz elimizde Kur'an var diyor adam. Biz Kur'an'a tabiiz ne demek diyor. Ya anlıyor musun Allah'ın sana söylediği? Sen onu tarihe yorumluyorsun. Oysa Allah bize tarihi anlatmıyor, batını anlatıyor. Birçok şeyi. Şimdi Hazreti İsa'nın Kur'an'da tanımlanışı vardır. Allah onu bize tanımlıyor ayetle beraber. Ne diyor? Meryem oğlu İsa. Meryem neye diyor? Bunlar fitratta bir Allah katından verilen isimler. Allah'ın Resulüdür diyor. Ayet. Meryem'e ulaştırdığı Allah sözüdür, kelimesidir ve ondan bir ruhtur. İşte İsa'nın tanımlaması. Kimden doğuyor? Meryem'den. Meryem kim? Düşünce Meryem Allah kelamı, Tevrat, Zebur ve İncil, Kur'an, öyle mi? Allah kelamı.
Kime ulaştırıyor bunu Allah? Meryem'e. Meryem kimdir? Herhangi bir insan işte. Ona ulaştırıyor, ondan ruh olarak doğuyor. Yani fitrat olarak doğuyor insanlara. İşte İsa'nın doğumu vahiyin tahakkuk ederek doğumudur. Bugün Kur'an doğru yorumuyla bütünleşerek insanlara sunuluyorsa ki sunuluyor. İşte İsa dünyanın sonunda adil hakem olarak tahakkuk edecektir. Bizim adil hakemimiz Kur'an'ın doğru yorumuyla bütünleşen halidir. O zaman o ne olacak? Bizim yasamız ve anayasamız olduğu zaman onu da en güzel şekilde yorumları anlayarak onu yasa ve anayasa yaptığımız zaman orada o zaman insanlara değil biz bizi yaratana tabi olacağız. Onun bize gönderdiği elçi Kur'an'a tabi olacağız. Onun bize gösterdiği doğru yol üzere yürüyeceğiz. Bunun öncüsü de oradan yürüyecek, onu emredecek. Sonucu da oradan yürüyecek, ona tabi olacaktır. Öncüsü emreder ama kendi felsefesini emretmez. Kur'an'ı doğru yorumuyla beraber adil ve adalet emreder. Adalet Allah'a aittir. Adaletin emri. Ama bir insan yanlışı doğru diye insanlara dayatarak adalet budur derse kendisini ilah sıfatında taşır. İnsanlar Allah'a kulluk edecek yerde kendisini yaratana kulluk edecek yerde insana kulluk etmiş olur. Bu düzen, şu dünya düzeni şu anda tamamı bütün dünya ülkeleri içinde, bütün İslami siyasi partilerde içinde gaflet olarak var, kasit olarak var. Biz İslamileri veya birçoğunu gaflet olarak kabul ediyoruz. Öyle olması da gerekiyor. Kasit olanlar da var. Bu kula kulluk düzenidir. Allah'a ortak koşma düzenidir. Şirk düzenidir. Çıkış yolu da Kur'an'ın doğru yorumundaki tahakkuk eden Doğuş ve Aydınlık Partisi olduğuna iddia ediyoruz, inanıyoruz, inancımızda da bu yolda. Sonuçta bir siyasi parti kurduk. Şimdi insanlara şunu soruyorum.